Sevgili izleyiciler, Türkiye'yi yasa boğan Ankara'daki menfur saldırıyı şiddet ve nefretle kınıyorum. Hain terör saldırısında hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Yüce Allah'tan rahmet, geride kalan sevenlerine sabır diliyorum. Yaralanan vatandaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Sevgili izleyiciler, hedef Türkiye ama Türkiye yaptığı projelerle dünyanın korkulu rüyası olmaya devam ediyor. Dünyanın en büyük orta açıklığa sahip 4. Türkiye'nin en büyük asma köprüsü olacak İzmit Körfez Geçişi Asma Köprüsü'nde sona yaklaşıldı. İstanbul ile İzmir arasındaki ulaşım süresini 9 saatten 3,5 saate indirecek İzmit Körfez Geçişi Asma Köprüsü Türkiye düşmanlarının uykusunu kaçırıyor. Bizim ise umudumuz oluyor. Hep birlikte izleyelim. Sevgili izleyiciler, Türkiye'nin gündemine bomba gibi düşecek bir köprü daha çok kısa süre içerisinde açılacak ve sizin hizmetinize sunulacak. Bu köprünün özelliği deprem bölgesinde olması ve öyle mühendislik hesaplamaları var ki deprem bölgesinde olmasına rağmen denize çakılan kazıklarla gündemde. Görmüş olduğunuz bu köprünün ayakları deniz yüzeyinden aşağı indikten sonra deniz zeminine kadar ulaşıyor. Ve deniz zeminine ulaştıktan sonra 40 metre daha aşağı iniyor. Ve bu malzemenin büyük özelliği var. Deniz tuzuna ve deniz suyuna karşı mukavemeti yüksek malzemeden yapılıyor. Ve deniz yüzeyinin 40 metre daha altında kazıklarla çakılmış durumda. Ve gördüğünüz bu tablalarla yine diğer bildiğimiz köprülerdeki gibi üstten çelik halatlara tablalar asılıyor. Ve birbirlerine vidalandıktan sonra kaynaklar yapılıyor. Ve işte bizim güvenliğimiz için, bizim rahat ve konforlu seyrimiz için işte bu şekilde montajları yapılıyor. Evet sevgili izleyiciler, işte tam da bir blok demirinin yanındayız. Köprünün ayakları bu şekilde vidalanıp beton atıldıktan sonra işte bu blok demirlerle üzerleri kapatılıyor. Görüyoruz burada daha iyi bir şekilde kazıklar bu şekilde denizin altına vidalanıyor.
İzmit Körfez Köprüsü'ndeyiz. Tam da Güney Kulesi'nin altındayız. Yalova'ya yakın bir kısımdan Kuzey Kulesi'ne, Dilovası tarafına bakıyoruz. İşte bu köprü tarihe geçecek ve Türkiye'nin önünü açacak. Ve en önemlisi de tam 3000 çalışanıyla sizin bilmediğiniz ve görmediğiniz emeklerle bu projeleri hayata geçecek. İşte ben buradan teşekkür etmek istiyorum tüm Türk mühendislerine ve tüm Türk işçilerine, bu köprünün her zerresine emeği geçenlere. Size çok teşekkür ediyoruz, size minnettarız. Şu anda Yalova tarafındayız ve Güney Kulesi'nin altındayız. Buradan araçlar gelecek. Yalova istikametinden, İzmir istikametinden gelen araçlar işte karşıda görmüş olduğunuz Kuzey Kulesi'ne doğru, Kuzey Kulesi istikametine gidecek ve oradan İstanbul'a bağlanacak. Şu anda Güney Kulesi altındayız ve Altınova Yalova tarafına bakıyoruz. Yalova istikametine bakıyoruz. Bu köprünün devamında İzmir Otokar'a kadar devam edecek bir yol hattı var. Ve işte bu köprü buradan İzmir'e kadar seyahat edecek sürücülerin hayatını kolaylaştıracak. İzmit Körfez Köprüsü'nü incelemelerimize devam ediyoruz. Şu anda asansörün içerisindeyiz. 252 metreye çıkacağız. Yanlış duymadınız. Tam 252 metreye. İşte yanımızda bu köprünün her karışında, her zerresinde imzası vuran işçi kardeşlerimiz var, mühendis kardeşlerimiz var. İşte sizlerin huzurunda buradan tekrar onlara teşekkürü bir borç biliyoruz. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım diyor Üstad Mehmet Akif Ersoy. Evet sevgili izleyiciler, Teknovia farkıyla İzmit Körfez Köprüsü'nün üzerindeyiz. En zirvedeyiz. İşte Türk mühendislerimiz, Türk işçilerimiz dağları yırtıyor, enginlere sığmıyor. İşte böyle Türkiye'nin ufkunu açacak, önünü açacak projelerin altına imzasını atıyor.
Gebze Orhan Gazi İzmir Otoyolu Yap İşlet Devlet Projesi 384 kilometre otoyol ve 49 kilometre bağlantı yolu olmak üzere toplam 433 kilometre uzunluğundadır. Proje Anadolu Otoyolu üzerindeki Gebze Köprülü Kavşağı'ndan Ankara yönüne yaklaşık 2,5 kilometre sonra teşkil edilecek bir köprülü kavşakla başlayıp İzmir Çevre Yolu üzerindeki mevcut otogar kavşağında son bulmaktadır. 252 metre kule yüksekliği, 35,93 metre tabliye genişliğine sahip, 1550 metre orta açıklığı ve toplam 2682 metre boyuyla dünyanın en büyük orta açıklıklı asma köprüleri arasında 4. sırada yer alan İzmit Körfez Geçişi Asma Köprüsü çalışmalarında kuzey ve güney ankraj blokları bugün itibariyle %99,5 seviyesinde tamamlanmıştır. Asma Köprü Çelik Kule bloklarında nihai kot olan artı 252 metreye ulaşılmıştır. Ana kablo montajına hazırlık amacıyla Kedi Yolu çalışma platformu yapılarak ana kablo montajı, ana kablo sıkıştırma ve askı kelepçesi montaj çalışmaları tamamlanmıştır. Askı halatı ve tabliye montajına 7 Ocak 2016 tarihinde başlanılmış olup montaj çalışmalarının Mart 2016 sonunda tamamlanması planlanmaktadır. Asma köprüdeki üst yapı imalatları ve diğer imalatların yapılmasıyla birlikte köprünün Mayıs 2016 sonunda trafiğe açılması planlanmaktadır.
Evet sevgili izleyiciler, İzmit Körfez Köprüsü'ndeki incelemelerimize devam ediyoruz. Şimdi yüzer vinç çelik tabya konulmasıyla ilgili gerekli etütleri yapıyor ve çelik tabyalar İzmit Körfez Köprüsü'nün üzerine işte görmüş olduğunuz bu halatlarla asılarak yerlerine konuluyor. Değerli izleyiciler, 252 metredeyiz. Güney Kulesi üzerinde tam 252 metre, yanlış duymadınız. İşte bu kulenin bitiş noktasında deniz yüzeyi başlıyor. Deniz yüzeyinden 40 metre aşağıda deniz zemini bulunduktan sonra bir 60 metre kazıklar devam ediyor. Bu kazıklar depreme dayanıklılıkla alakalı bu köprünün sabit durmasını ve depreme karşı mukavemetini artırıyor. Ve burada deniz suyuna ve deniz tuzuna mukavemeti güçlü elemanlar, yapı elemanları kullanılıyor. Deniz seviyesinden, deniz zemininden aşağı indikten sonra 60 metre daha aşağı kazıklar çakılıyor ve tam 195 tane kazık. Bu depreme karşı köprünün mukavemetini artırıyor.
Sevgili izleyiciler, önce güvenlik. Buraya gelmeden önce tüm güvenlik tedbirlerini aldıktan sonra geldik. Şimdi arkadaşlar aşağı inerken bu asansöre bir sıkıntı olursa ne yapacağız diye bir soru sordum. Onlar da aynen bunu yaptılar.
Su topluyoruz.
Aa, durduk.
Otomatikman duruyor. Sonra tekrar manuellerle toparladıktan sonra aşağı ineceğiz.
Evet sevgili izleyiciler, önce güvenlik. Sevgili izleyiciler, bir hedefiniz varsa hayatta duruşunuzun bir anlamı vardır. Elin becerilerini beyindeki fikirlerle birleştirin. İşte bu proje Türkiye'nin ufkunu geliştirerek mühendisiyle, işçisiyle elimizdeki becerileri beynimizdeki fikirlerle birleştirmeyi başarmış.
Farkıyla 3. köprü Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü ekranlarınıza taşımıştık. Bu haftada İzmit Körfez Köprüsü'nü ekranlarınıza taşıdık. İzmit Körfez Köprüsü'nün ışıkları yanmaya başladı bile. İşte bu ışıkların Körfez'i aydınlattığı gibi İzmit Körfez Köprüsü projesi de Türkiye'nin geleceğini aynen bu şekilde aydınlatıyor. Sevgili izleyiciler, Teknovia'nın bu haftada sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Sizi emanetleri hakkıyla koruyup gözeten Rabbime emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.